Evet herkese merhaba. Bugün White Night'a başlıyoruz. Daha doğrusu bu Amnesia Custom Story ama kendi launcher'ı var. Kendi exe dosyasından, bat dosyasından giriyorsunuz oyuna. Menüsü de bir garip tabi. Çıkma butonu yerine forget, unutma butonu falan koymuşlar. Müzik de şimdiden ağzınıza sıçıyor ve şu ambiyans da. Oh! Şimdi benim amacım bir oturuşta oyunu bitirmek. Bayağı bir partı var oyunun. Bir oturuşta bitireceğim. Partlara bölüp koyacağım yani planladığım bu. Ekran yanıp sönmezse. Yoksa devam edemiyorum story'e. Korkuyorum. <laughs> Bir şey oluyor, oynayamıyorum. Ah. White Night. And Amnesia Dark Descent Mode. Ah. Güzel ambiyans.
David, try not to be late.
Tamam.
I will. Don't worry, I haven't forgotten it.
Oo. Havada çıkan giriş
Forgot what?
Our anniversary.
yazıları.
I know you didn't. Okay, see you later then.
Niye yerde yatıyorum acaba?
Time for you to go out, Grace. Lots of things to do.
Bir şu sesleri ayarlayayım. Neyse. Yaklaşık 5-6 part boyunca ağzınıza sıçacak oyunun şu an introsunu izliyorsunuz.
It's been 3 years.
Ağzıma sıçacak oyunun daha doğrusu.
Yes, years pass quickly. Do you remember when we first met?
Hayır.
Of course I do, Grace.
Şimdi Grace'le ben David'im sanırsam.
How can I?
Grace de manitamız. Şimdi yemek yiyoruz orada. Tabi görünmüyoruz biz. Şey diyor Grace diyor, ilk tanıştığımız yeri hatırlıyor musun diyor. David de diyor tabii ki hatırlıyorum diyor. Büyük ihtimal hatırlamıyordur. Erkekler hatırlamaz genelde. Kulak memem kaşındı. O ambulans geldi, evet kesin bir şey oldu. Ha? Ne oldu öyle? Buzdolabında bir popolu bacak mı var? No da nesi? Ne oluyor? Galiba akıl hastanesine kapatıldık, bir şey oldu. Karımızı mı öldürdük acaba cinnet geçirip?
Oo, şu an kesinlikle bir akıl hastanesindeyiz ve ben... Aa, neden böyle oyunlar oynuyorum? <laughs> Yürümüyor bile. Yerde ayak izleri var ha. Sağ ayak. Müzik de çok güzel, hiç korkunç değil. Ha, güzel bir şey. Hapishane yatağı. Aa sen... Ha? Ha? Uh-oh. Uh-oh. Ben yapmıyorum. Aa, çok büyükmüş şeyim. Ben yapmıyorum. Ha, ekranı oynatamıyoruz. Sanır... Uh-oh. Bizi çörecekler. Büyük ihtimalle biz çörüleceğiz şu anda. Abi. Var ya şu en nefret ettiğim ambiyans var ya, şu akıl hastanesi, beyaz bloklar, beyaz duvarlar. Şeyde Minecraft'taki marble'lar gibi. Yalnız biz o kapılara çarpmamız lazım. Aradan nasıl geçiyoruz acaba o kapıların? Ah, kafamızı tutuyoruz. As I woke up, I was somewhere I didn't know yet smelled familiar. I felt like being here before, but I couldn't recall any memories of it. Worst part is I can't recall any memories of mine. Hiçbir şey hatırlamıyoruz. Bilmediğim bir yerde, daha önce tanıdık gelen ama bilmediğim yerde sanırım kalkıyoruz. Kalkmasak da olurmuş. Böyle ne oluyor ya? Peki iyi güzel. Diyelim akıl hastanesindeyiz. Akıl hastanesinde görevli yok mu? You don't remember anything, do you David? Ha, I bet you don't. They won't let you remember. Şey diyor, bir şey hatırlamıyorsun değil mi David? İddiaya girerim ki hatırlamıyorsun. Hatırlamana izin vermeyecekler David. Ama David bana yardım etmelisin. Benim hakkımda düşün. I want to get out. Buradan çıkmalıyım. Şey diyor sana, tekrar kabus görmeyeceğin hakkında söz veremem diyor. Şey ve de neye ve kime inanacağın hakkında dikkatli ol diyor. Ben tuvaletimi yapayım. O fıçık sesi de pantolon indirme sesi lütfen. Tamam yeterli bu kadar. Ha, popomu silmedim neyse. Devam et.
Ses niye stereo acaba? Evet, lantern'ım yok. O yüzden buralara bakamam. Peki ya buralarda bir lantern varsa? Peki ya lantern'ım oradaysa? Çöpte bir lantern. Ha. Oo, basket. Oh, double. Lanet olsun. Ha, güzel. Hop. Hop. Hop.
David?
Efendim.
Hello, David.
Evet, bir masanın ayağı olarak uyandık bugün.
How are you today?
İyiyim, sağ ol.
Where am I? Who are you?
Neredeyim ben? Sen kimsin?
Oh, David. Have you forgotten again?
Yine mi unuttun diyor.
I'm your doctor, Dr.
Ben senin doktorun Doktor Sofya'yım diyor.
Sophia, and you're in the hospital, a mental one.
Sen hastanedesin. Deli hastanesindesin diyor.
Do you remember now?
Şimdi hatırlıyor musun diyor. Oo evet, doktorumuz şu sanırım.
Don't worry, it's not unexpected to forget things in your condition.
Yalnız masanın ayağı olmak istemiyorum ben.
And that's why I'm here, to help
O biz büyük ihtimalle delirdik, deli hastanesine geldik.
you. Are you ready for our session today, David?
Bugünün seansı için hazır mısın David diyor.
Why am I alone here?
Niye burada yalnızım dedi David.
Because you are a criminal patient, David.
O ben kriminal bir suçluymuşum.
What? I'm not a criminal.
Kriminal bir hastaymışım. Kesinlikle katilim.
Easy, David. I'm here to help you. I am here to heal your mind.
Sakin ol David diyor. Aklını iyileştirmek için buradayım ben diyor. Ve tekrar koridorumuza geri döndük. Işık var burada. Alabiliyor muyuz ışığı? Tabii ki hayır. Hayır. Aa, şu müzik. Kapı açılmıyor. Ha. Ha? A o. He, duş yapmamız için zorluyor oyun bizi. Ben kan altında duş yapmayı seviyorum. Loy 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 loy. Tamam. Şurada popomu yıkayayım. Oh. <laughs> Tamam işte. Hiçbir problem yok. Anahtar mı bulacağız acaba burada? Evet. Çok akıllıyım ya. Abi, invertörümüz de farklı. Yani anahtarı kullanamıyoruz. Yani bu end of the hall'ı açıyormuş. Ha? Şeyin koridorun sonunu açıyormuş da. Aa, fare. Ha? Oha, duvara sürtünerek giden fare. Drift yapıyor. Seni mi çevir? Ha, şey olmuş. Sıkışmış. Kanlı musluğu kapatabilirim sanırım. Ha, bu da sıkışmış. Ha, bu dönüyor.
Hop. Ne? Ekranda musluk kapandı. Ben olayı çözdüm. Tamam. Şeymiş şimdi, çok fazla su faturası geliyormuş. Bizi de su faturası az gelsin diye suları kapatmak için yolladılar. Tamamdır. Biliyorum, biliyorum olayı. Ha, bir şey oldu işte. Oo. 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 Hiç böyle bir şey hayal etmemiştim. O o o o o o. Biliyorum, biliyorum. Biliyorum. Bunu ektireceğim. Evet. Yine mi aynı yere geldim? No one lets you live onward. Are they jealous of me? Or simply a threat to community? Falan filan. Kötü şeyler dönüyor. Biz katiliz galiba, bir şey hatırlamıyoruz ama. Ah. Aa. Ne yapıyorsun orada? Beyefendi. Dur. Beyefendi. Sanırsam dolapta bir şeyler yapıyor ve yerde bir şey mi var? Ha, dağınık adam. Kıyafetleri yerde. Ah. Sizin kafanız kopmuş. Şey diyor. Oh. Sen ne yapıyorsun arkamda acaba? Dolabı da açılmıyor. Dolabın el izleri var. Adam böyle ölmüş. Vücudu ters mi acaba? Biri herhalde kafasını döndüre döndüre koparmış. Acaba öyle bir şey mümkün mü? Sanmıyorum. Ha, buranın anahtarı bu. Evet. Ha, burası da şey, puzzle odası gibi. Bir şey mi gördüm orada? Hayır. Aa, bu beyefendi de bıçak yemiş sırtına. Tamam, bıçağım var. Korkmadım. Elimde bıçak var. Sanırsam benim oyun sonu düşüncem, bunların hepsini biz öldürmüşüz. Patient continues some loose parts of memories. Hasta beyninin bazı anılarını kaybetmeye devam ediyor. Incident. Incident'tan sonra, özellikle incident'tan sonra olanlar. Incident, accident gibi bir şey herhalde. Kaza. This is not expected at this rate. Bu şeyde, seviyede beklenmeyen bir şey değil diyor. Tamam, elimde bıçak varken problem yok o yüzden. Ha. Bunlar büyük ihtimalle boş çekmeceler. Zaten bütün doktorların çekmeceleri boş olur zaten. O yüzden dolap koyarlar. Değil mi? Çok mantıklı. Geri zekalı oyun. Sen dur burada bıçak. Heh, aferin.
Aa. Ladnanedim. Morfin. Aa. Ladnanedim o. He, bunlar da boş. Evet, hastanedeki bütün zaten çekmeceler de boş olur. İlaç falan hiç bulunmaz hastanede. Sanırım biraz elbise bıçaklamakta bir sakınca yok. Neyse, devam edebiliriz. Bıçağım buradasın. Ne? O da neydi? Elimde bıçak varken hiçbir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü adı üstünde elimde bıçak var. Ah, yine anahtar arayacağız. Bıçağımı yere attım zaten. Ah, ekmek. Nimetle şaka yaptım galiba az önce. Anahtarım var mı? Hayır. Anahtar var mı? Hayır. Televizyon? Evet. Anahtar? Hayır. Sanırsam anahtar. Ha. Anahtar? Hayır. Bu ne? Hayır. Hı? Bir an birini gördüm sandım. Anahtar? Anahtar. Anahtar. Hayır. Ha, kalem. Şu haritalarda niye anahtarları saklarlar var ya, hiç anlamam. Zaten 56 milyon part sürecek bir harita. Gidip bir de anahtarı saklıyorsun. 2011'in en iyi custom story seçilmiş bu arada bu. Gerçekten çok iyi olduğunu söyleyenler var. Ben de oynayabilirsem iyi mi değil mi karar vereceğim de. Evet, kalem. Sanırsam burada bir şey yok gibi. O öyle adamın bir yerinde bir şey de olabilirdi aslında ama. Anahtar. Ya bir anahtarı nereye koyarsın ki arkadaş yani? Ha, niye bu kadar kasarsın ki bir anahtarı saklamak için? Başka bir gidiş mi var acaba? Örümcek ağı. O notta mı bir şey yazıyordu acaba? Hayır. Alakalı bir şey yazmıyor.
Atarım kendimi aşağı. Buraya baktım mı ben? Anahtar. Hayır. Anahtar. Hayır mı? Yeter be. Gerizekalı oyun. Abi anahtar dediğin doktorun şeyinde olur ya. Abi burada mıymış bu anahtar 3 saattir ya? Abi şaka yapıyorsun ya. Ben dedim adamın orada bir yerdedir diye. Zaten adam ölmüş, sonra ölüsü kanlarla geri gitmiş. Kanlar halinde dışarıya doğru fışkırmış. Hayır, adam daha önce başka yerde öldürülüp de oraya geri gitmiş olabilir.